Minişler, gıcık kız. Yum yum. Hmm, yum yum yum. Ne kadar lezzetli bir meyveli yoğurt böyle. Annemin ellerine sağlık. O meyveli yoğurtu yiyeceğine benim gibi test çözsene. Yum, yum. Ne yapayım? Ben geçen gün çözmüştüm. Bugün de meyveli yoğurt vakti. <laughs> Ben de tadına bakmak isterdim ama testimi çözmeliyim. Of, ne olabilir ya? Bir türlü çözemedim. Hmm, kıtır kıtır. Aa böğürtlen, belki bana yardımcı olabilirsin. Ne oldu ki Yıldız? Ya bir şey diyeceğim. Elmanın baş harfini bulamadım. Nasıl yani? Hiç doğru düzgün anlatamadın, kusura bakma ama. Of, yani sözlüğümde elmayı bulamadım. Elmanın ne anlama geldiğini soruyor ama bir türlü bulamadım. Bu da soru mu yani? Getir bakayım. Çok güzel oldu gerçekten. Bunu kardeşime vermek için sabırsızlanıyorum. Of, amma da çok ödevmiş ya. Ne oldu meyve suyu? Bir sıkıntı mı var? Evet Bonibon, maalesef bir sıkıntım var. Öğretmen o kadar çok ödev verdi ki. Sen bu ödevi gerçekten bitiremedin mi? Evet, bitiremedim. Hala bitirmeye çalışıyorum. Tamam tamam, aslında ben bitirmiştim. Bak benim deniz kabuğuma maviye boyadım. O çok güzel olmuş, ben de denesem iyi olur. Of ya, neden bu makas hiç kesmiyor? Vallahi çıldıracağım. Hadi kessene ya şurayı. Allah Allah. Vallahi hafta sonu anneme diyeceğim. Bu ne biçim bir makas? Bana yeni bir makas alalım. İstiyorsan ben sana makas verebilirim Karamel. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ama e, ilk kalemliğimi çıkarmam gerek. Aa, ne kadar güzel bir miniş. Bunu ne zaman aldınız? Şey, bunu hafta sonu almıştık. E, çünkü biliyorsun ben matematik sınavından yüz aldım. Yani ailen de sana bir hediye olarak istediğim bir şey aldı. Evet, çok iyi bildin. Of ya, bu öğretmen ne zaman gelecek? Evet, sabahtan beri gelmedi. Acaba toplantı falan mı var? Ahem. Sevgili arkadaşlar, bu sefer kapıya kim bakacak? Her zaman bakan kişi. Tabii ki ben. Karp, Karpuz, e, öğretmen geliyor mu? Bir gidip bakar mısın? Tabii ki, bu benim işim.
Hazır mısınız millet? Bakıyorum. Olamaz. Herkes yerlerine otursun. Hoca geliyor. Çocuklar çok üzgünüm. Biraz geç kaldım. Geç kalmamın nedeni yeni bir öğrencimizin olmasıydı. Of öğretmenim, yine mi yeni öğrenci? Gerçekten bıktım. Sürekli yeni öğrenci geliyor. Aa, çok ayıp Zeytin. Ee, Tüylücüm, kendini tanıtır mısın? Elbette tanıtırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Tüylü. Bu sene sizin gibi altıncı sınıfa geçeceğim. Ve e, kitap okumayı, kitap okumaktan çok hoşlanırım. Peki Tüylücüm, senin sıran en arkada. Tek oturacaksın. Peki öğretmenim. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet, artık herkes tamsa başlayabiliriz. Durun bir dakika. O da kimdi öyle? Ben geldim. Ee, püsküllü, biraz geç kaldın. Bunun için sana asla yazamazsın. Yoksa seni okuldan attırırım. Eh, lütfen terbiyesizlik yapma. Ben senin öğretmeninim. Benim babam okul müdürü. Bunu çok çabuk unutuyorsun. Of, geldi yine bizimki ya. Ne yapacağız şimdi? Evet, yine bombayı patlatacak bu. Bu arada makas için teşekkür ederim. Önemli değil, sonra alırım. Peki, hadi yerine otur. Derse başlıyorum. Hı. Merhaba ezikler. Ay, özür dilerim. Oh, canım yandı ama neyse, yapacak bir şey yok. Aa, ne kadar güzel bir resim böyle. Ee, teşekkür ederim. O resmi hemen bana ver. Ama, ama sana veremem. Ben bu resmi kardeşim için yaptım. Hem de kaç gün uğraşarak. Sana bu resmi hemen ver dedim. Yoksa okuldan uzaklaştırılırsın. <laughs> Peki. <laughs> Artık bu benim kardeşime vereceğim. Kalem de benim oldu canım. Ama o benim büyük annemin hediye ettiği kalemdi. Ha ha ha, artık benim oldu. <laughs> Öğretmenim, lavaboya gidebilir miyim? Tabii ki gidebilirsin ama sonra geri gel. <laughs> <laughs> Hey, sen ne yapmaya çalıştın? Sen de kimsin? Arkadaşlarını bu, bu şekilde incitemezsin, tamam mı? Allah Allah, sana mı sorduk? Benim babam okulun müdürü. Bizi bu şekilde tehdit edemezsin. Bana bak, daha yeni olduğun için bu şeyleri affediyorum. Ama bunu bir daha yaparsan sonun gelir ha. Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Neden herkes bize bakıyor? Ama ama o bunu nasıl yaptı? Bir fikrim yok ama bu kız bir muhteşem. Susun, ben o kızdan daha muhteşemim. Sizden bile muhteşemim. Ha ha ha. Çocuklar buraya bakın. Matematik, bugünkü dersimiz matematik. seksen dokuzuncu ve seksen sekizinci sayfaları yapın bakalım. on beş dakika sonra. Güneş'cim niye bu kadar uzun bir şekilde döndün? Bir şey değil öğretmenim, bir şey yok. Yazık kızcağıza. Şu kız bizi öldürdü ya. Evet çocuklar, e, zilin çalmasına toplam iki dakika kaldı. Onun için hemen ödevinizi veriyorum. Bugünkü ödeviniz çocuklar matematik M E P'ten e, sanırım iki yüz dört ve iki yüz beş. Neredeyse matematik, matematik M E P'i bitireceğiz. Hadi bakalım. Onları not edin. İyi teneffüsler. Yaşasın teneffüs vakti. Artık dışarı çıkabiliriz. Ama dışarıya çıkamayız ki, dışarıda yağmur yağıyor. Evet, onun için biz de burada vakit geçiririz. Çekil bakayım ezik şuradan. Resmime de sakın el koyma ha. Bekle. Hı? Arkadaşlarımı bu şekilde tehdit edemezsin. Sen de bizim gibi sıradan bir öğrencisin, tamam mı? Aa, sen bu lafları kime ettiğini farkında mısın? Kime ediyormuşum, kokuşmuş çoraba mı? <laughs> Susun! Seni okuldan attıracağım. Demek öyle ha? Evet evet, beni okuldan attıracakmış, lafa bak. Ben seni attırırsam görürsün. Nedenmiş o? Birincisinde seni affettim. Ama şimdi affetmeyeceğim. Senin gibi bir ezikle tahammül etmek istemezdim ama bu eziklere karşı dayanamıyorum. Ezesim geliyor. Aslında ezik sensin. Ezikler herkese ezik sanar. <laughs> <laughs> Çok komiksin ya. Üf, gel buraya. Huya! Püsküllü dur. Böyle bir şey yapamazsın. Evet püsküllü, durmalısın. O kızı anında elime geçirecek. Hadi sıkıysa yakala. Bak buradayım. Üf, köleler onu alt edin. Ben yeni arkadaşımız Tüylü'ye destek çıkıyorum. Biz senin kölen değiliz. Evet, okulumuza geldiğinden beri bize zehir açtın. Resmen bizi zehirledin. Benim de emekle yaptığım resmi elimden aldın. Benim de tonlarca minişimi ele geçirdin. Benim de yaptığım origami, origamileri yırttın. Annemin yaptığı beslenmeleri çaldın. Senin ödevlerini hep ben yaptım. Köleler, siz neyden bahsediyorsunuz? Benim tokalarımı yırttın. Onları ele geçirdin. Benim de silgilerimi çaldın. Artık seni hiçbirimiz sevmiyoruz. Onun için artık hiçbirimiz senin arkadaşın değiliz, tamam mı? Artık çekip git buradan. Ne yapıyorsun ya?
Yeter artık. Biz seni sevmiyoruz. Artık çekip git buradan.
Senden nefret ediyoruz.
Sürekli bizim yaptığımız hareketlere karşı çıkıyorsun.
Senden nefret ediyoruz. Artık bu okuldan gitmelisin.
Bizi sürekli azarlıyorsun.
Ha? Şöyle yapmalısın.
Artık bıktık senden.
Sürekli bize uşağın gibi davranıyorsun.
Artık senden bıktık. Çekip git bu okuldan.
Sürekli böyle yapıyorsun. Böyle şey yapıyorsun. Demek artık kimse benimle oynamıyor. Sen, sen ağlıyor musun? Ama neden ağlıyorsun? Biz senin hiç duygularının olmadığını zannetmiştik. Babam okulun müdürü diye sizi kandırdım. Hepinizi tehdit ettim. Ama nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Aslında benim babam okulun müdürü falan değil. Okulun hiçbir şey değil. Of, ben de sizi sürekli kandırıyordum. Hepinizden özür dilerim. Gerçekten bu okuldan gitme zamanım geldi. Hepinize görüşürüz. Piş, tamam görüşürüz. Hayır, sen hatanı kabul ettin. Yani artık bu okuldan gidemezsin. Evet, bu okulda kalmalısın. Evet, bu okulda kal. Sonuçta bize karşı artık iyi davranacaksın. Hayır arkadaşlar, artık benim bu okulda yerim yok. Hayır White, sakın böyle bir şey yapma. Biz seni seviyoruz. Gerçekten mi? Onca kötülük yaptığım zamanda bile mi beni seviyorsunuz? Elbette seviyoruz. Benim resimlerimi çaldın ama olsun. Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Yapmayın, yapmayın. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
Evet. Evet çocuklar artık. Hey, bu sınıfın hali ne? Sıraları ne yaptınız böyle? Aranızdan hiçbiri akıllı durmamış. Şuna bak. Yere yoğurt dökülmüş.
Hiç Zeytin bir şey yaptı mı size? Hayır öğretmenim, yapmadı. O sadece burada durdu. Bizi izliyordu. Aferin Zeytin. Sana üç tane lollipop vereceğim. Ne? Evet, hiçbiriniz akıllı durmamışsınız. Sadece Zeytin akıllı durmuş. Onun için ona üç tane lollipop veriyorum. Ah, üç tane lollipop mu? Yuhuu! Görüşürüz arkadaşlar.